Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar farklı bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümde eFootball var. İlk defa yükledim arkadaşlar şu an. Yani sizin için azıcık kutu açayım diye azıcık para falan biriktirdim. G parası gibi şeyler biriktirdim arkadaşlar. Burada hemen göstereyim size. Buralardan görevler yaptım arkadaşlar. Buradan işte şu sarı şeylerden kastım. Adını çok bilmiyorum. Daha yeni başladım arkadaşlar. Buralardan burada bir sürü görev falan yaptım. Böyle gördüğünüz gibi. Ya amaç yani size azıcık güzel şeyler izletebilmek arkadaşlar. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman sol altta göreceksiniz arkadaşlar onu. Şimdi bakalım şimdi arkadaşlar. Girelim şuraya be. Burada zaten Bayern Münih'ten açacağım. Ücretsiz iki tane var. Ve yani en kötü kimi veriyor? Goretzka, Upamecano, Coman, Kingsley Coman ve Choupo-Moting. Choupo-Moting tam söyleyemedim ismini. En kötü bunları veriyor arkadaşlar. Bunlardan iki tane açacağım. Ondan sonra bu var. Bu da çok güzel. Yani en kötü 82 veriyor. Bunu da açabilirim bir tane. Bir de ben yani teker teker bakalım isterseniz arkadaşlar. Şuraya bakalım. Barcelona, buraya baktım da burada büyük dünya yıldızları vardı arkadaşlar. Buradan açmam. Bir sürü oyuncu var yani. Bana 76'lıklardan verir benim şansıma. Burayı hiç denemem. Yani az kutum var. Buraya bakalım. Burada dediğim gibi hiç denenecek bir yer değil. Şimdi bir de şuraya bakalım. Burada Messi falan var. Bakalım. Oo, burada en kötü 90. Çok iyi, çok iyi. Buradan açarım. Buradan bir tane açarım gibi geldi. Diğerleri bakalım diğerlerine. Diğerleri kötü gibi ya. Buradan bir de adaylı sözleşmelerden azıcık açacağız. Şuna bakalım. Bu neymiş? Buna bakmadım oyun dışı. Yok, bu da kötü. Ondan sonra şuna bakalım arkadaşlar. Yok, burada kötü. Burada kötü. Aslında Inter Napoli falan burada az mı oyuncu var? 78 yani. Fazla yok. Burayı da açmam. Bura nasılmış? Tümünü gör diyelim. Yani burada kötü arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Bana göre şu an en iyi bunlar. Buraya bakmış mıydık? Bakmadık herhalde. Buraya da bakalım. Yok arkadaşlar, yok. Biz şimdi ilkten başlayalım arkadaşlar. Şuradan bir tane ücretsizimizi patlatalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hadi bakalım kim geliyor. Dönüyor. Kaç yıldız verecek? Kaç yıldız verecek? Kaç yıldız verecek? 5 yıldız. Çok iyi. Hadi bakayım. Ne veriyorsun?
Ne veriyorsun Bayern Münih? Kingsley Coman. Kingsley Coman veriyor. Kingsley Coman herhalde bu. Aynen. Kingsley Coman. Çok iyi bir oyuncudur. Güzeldir. Kingsley Coman'ı takımımıza kardeşiyoruz. Takımımıza katıyoruz arkadaşlar Kingsley Coman'ı. Hadi bakalım. Bir tane de ücretsiz var. Bunu da açalım bakalım. Bundan ne verecek? Hadi bakalım. Güzel bir şey versin. Ve kaç yıldız verdi? Kaç yıldız verdi? 5 yıldız verdi. Bakalım 5 yıldızda ne var? 8. 8 ve Goretzka geliyor. Goretzka. Bu da çok güzellerdendir. 84. Goretzka. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bunu da çok beğeniyorum. Goretzka da geldi. Çok güzel ilerliyoruz. İki tane. Bir tane 83, bir tane 84. İşte bir tane de şundan patlatalım. Bakalım bunlar ne verecek. Hadi bakayım, güzel bir şey. Güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey. Versin arkadaşlar güzel bir şey. Hadi. 5 yıldız çok iyi. Çok iyi. Hadi bakalım Inter. Lautaro Martinez geliyor. Lautaro Martinez 94'lük geliyor. Mükemmel bir şey geliyor. Çok iyi bir şey geldi arkadaşlar. Şimdi son kutu. Hangisinden açalım son kutu? Yine buradan açacağım. Ya Rabbim. Buradan ne vermişti bana? Buradan Lautaro Martinez verdi. Şuradan bir tane Griezmann ya da bir Messi. Ne olur. Çok çok ihtiyacım var bunlara. Hadi bakayım, bastım bir tane daha arkadaşlar. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Ne geliyor arkadaşlar, ne geliyor, ne geliyor. Oo. 4 yıldız mı? 4 yıldız ne verebilir? 28 numara Milan. Kim bu? Kimsin sen? Kimsin sen? 90 Mateo. Çok da tanımıyorum kendisini arkadaşlar. Çok da bilmem yani. Ama neyse, sorun yok, sorun yok. Bu da 90'lık. Çok güzel bir kutu açılımıydı şu an. Yani güzel gittik arkadaşlar. Bir de adaylı sözleşmelerimiz var. Onları unuttum bak. Öyle bir şey de var. Şunlardan 2 3 tane daha açacağız herhalde. Onları da bir açalım. Onları da bir görelim. Gidelim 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 gidelim. Ha, bakalım şimdi hangisi güzel. Oo.
Açtım bakayım bir tane. Okay. En kötü 73 Arda Güler. Sorun da yok. Da bundan açamıyorum mu? Yok, bundan açamıyorum. Bundan açayım. Yok. Bundan da açamıyorum. Aday sözleşme olarak ben ne açabiliyorum da? Bundan açayım ben. Okey. Lan oğlum imza falan atabiliyoruz. Tamam okey. Tamam ben. Bana ne lazım biliyor musunuz? Bana sağ bek lazım. Güzel. Güzel. Şimdi anladım arkadaşlar olayı ben. Atlayalım. 90'lık Sakai geldi. Çok da tanımıyorum kendisini ama bir şey olmaz. Buradan alalım. Alabiliyor mu buradan? Nasıl anlaşmayacağım ben. Ben böyle anlaşacağım. Anlaş. Allah 5 yokmuş. Tam 4 var. 4'e de bunu alırım yani. Acaba mod kim bu? No Mentes. Tamam güzel. Bunu alalım. Sol bek. Anlaş. Oğlum bu da mı 5 yıldız? Yani bizim 3 yıldız lazımmış bize. Tamam o zaman burada artık burada alacağım bir şey yok. Buradan alalım o zaman. Buradan aday sözleşme diyelim. Bunu alalım ben. 87 stoper anlaş diyeyim. Adaylı sözleşme anlaş. Tamam. Güzel. Bakayım ne verecek. Unai Bilbao. Unai Bilbao. Güzel. Güzel yine temiz. Güzel. Devam edelim. Şimdi buradan bir tane daha mı açacağım? Alsam. Nasıl? 89 kale alalım ya. Kalecimiz yok. Kale. Güzel. Kale de geliyor. Hemen alalım bunu da. Okey. Aldık bu kaleyi de. Hadi bakalım. Geri çıkalım arkadaşlar. Bir takımımıza girelim hemen. Takımımıza güzel bir kadro yaparım. 94 santrafor. Neredesin? Santrafor'u biz hemen Lautaro Martinez'i koyalım. Ondan sonra şuraya burası yok. Şuradaki Kingsley Coman'ımızı yerleştirelim. Beklesene bir şeye bakacağım. Bizim oraya koyduğumuz yoksa ilkten birlikten bakayım. Göbeğe şunu koyalım. Çok güzel.
Sağ beke hemen şunu yerleştirelim sağ beke. Çok iyi. Stoperimize de şunu koyalım şuraya. Çok güzel, çok güzel. Takım bayağı gelişti. Bir tane daha stoper. Çok iyi arkadaşlar. Ondan sonra kalecimiz var. Bir de kale. Kaleyi de şöyle koyduk mu 90 kale. 2211 oldu. Şöyle bir takıma baktığımda bana sadece sol bek lazım. Sol beklik bir şey var mı bize? Sol bek yok. Sol bek yok. Sol bek peki şunu koysam? Yok, düşürüyormuş tam tam. Sol bek peki tamam, bunu koymayalım o zaman. Burada kalsın. Peki sol bek şunu koysam? No. Ondan sonra sol bek, sağ bek. Aa, güzel. Bir tane buldum. Ama bu 70 oluyor. Bizim zaten sol bekimiz kaçtı? Dur. Bizim sol bekimiz kaçtı? Sol bek. Bizim sol bekimiz 67'ymiş. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü şey açtık. Ya takımı bayağı güçlendirdik. Abone ve like atmayı unutmayın.